Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Üçgenler ünitesindeyiz. Test 2 doğruda açılar 2. Vaktimizi boş harcamadan başlayalım. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar. Bak şimdi. İki paralel doğrunun bir kesen, yani böyle böyle ne şekil olsun, yamuk ne şekil olursa olsun bir kesenle yaptığı açının ilişkilerine bakıyoruz. Bak burada bahse konu olan paralel doğrularımız burada verilmiş. D1 D2'ye paralel. Bir paralel. Bir de herhangi bir doğru bunu kesiyor. Kesen doğruyu da anlaşılması için farklı bir renkte boyadım. Şimdi yöndeş açı, iç ters açı, karşıt durumlu açı ve dış ters açılar nedir? Bir defa şöyle düşün. Şu A açısına dikkat et. Bir de X açısına. Şu işarete dikkat et. Aynı yöne bakıyorlar. Yukarı doğru. Tamam mı? Ama burada şart nedir? Bunların arasındaki şu açıları, kenarların uzunlukları paralel olması. Bunlara yöndeş açı denir. Bak aynı mantıkla düşün. Bak şuraya bak, aşağı bakıyor. Buraya bak, aşağı bakıyor. O zaman B ile T de, D ile T de yöndeştir. Şu açıya dikkat et. Bununla bu aynı yere bakıyor. B ile Y aynı mantıkla C ile Z de ne olacak? Yöndeş açı olarak biz burada görüyoruz. Şimdi buraları temizleyelim. Güzel. İç ters de şudur. İç ters dediğimiz zaman çok kullanacağımız bir kural arkadaşlar. Z kuralı vardır. Kural şudur bak. İki paralel olacak şart. Bir tane kesiyor mu? Z harfi çizen açılar. Yani buranın bu iç terstir. Ters Z de var. Burayla burada iç terstir. Bu dersi işlettiğim zaman bakıyorum. Y ile D eşittir. Z'yi işlettiğim zaman C ile X iç ters açılardır. Bir de kuraldır. Yine baştan anlatalım. Çizmek akılda bırakıyor. İki paralel doğruyu bir doğru kesiyorsa bunlar paralel olacak ama şart o. Birbirine bakan açılar böyle karşılıklı, hani komşu gibi düşün. Bunların toplamı 180'dir. Bununla bunun toplamı da 180'dir. Dış terste şunu gösteriyor arkadaşlar. Şu iki paralel doğru var ya. Paralel olduğu için yakınlaştı, birbirine birleştiğini düşün bunu. Şunun şuraya geldiğini düşün. Ne olacak? Z buraya gelecek. Z ile A iç ters açı, dış ters açılar. Uzakta olduğu için. Bak A ile Z, B ile de T dış ters açılardır. Şimdi bunları soru üstünde yapalım. Üçgende, pardon, doğruda açılarda bu kritik kırılma sorular, paralel doğruların üzerinden kurgulanan sorularda şuna dikkat et. Kırılma noktalarına dikkat et. Bu ne demek anlatacağız sorularda. Bir de paralellikleri sağlam kullan. Paralelliği kullan. Boşa verilmez kurallar onların üstünde dönüyor. Mesela şöyle bir şey yapabilirsin. A, B, D, E'ye paralel verilmiş ya. Şunu uzatabilirsin. Şöyle biraz kalın oldu. İnceltelim.
Bak ona kırılma noktasına dikkat et. Burası. Buradan da bir doğru çizebilirsin. AB ve DE'ye paralel. Kural bu. Buna paralelse geçerliydi. Ben de onu yaptım. Bakıyorum paralel. Z kuralından burada gösterdim. Şurası 120 değil midir? Şuranın tamamı 180 olacağı için bura 60 değil midir? Evet. 60, 70, 2, 60, 70 daha 130. Buraya ne kalıyor? 50. Buranın toplamı ne olacak? 180 olması için alfa ne bulundu? 130. Şöyle bir çözümle de bulabiliriz ama. Farklı bir versiyonunu verelim. AB şuraya da paraleldi. Z kuralından şu kırmızıyla çizdiğim yerin tamamı 120 olması gerekmiyor mu? 70 burada ise 50 burada. İki paralel doğru var. Bir kesenle geçildi. Birbirine bakanların toplamı 180 olurdu demiştik. Alfanın yine 130 olduğu buradan da bulunur. Bir Denizli. 2. Verilen açı uzunluklara göre alfa nedir diyor. BA DE'ye paralelmiş. Yine şuradan da çekebilirsin paraleli. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Hadi bakayım şöyle çekeyim paralel. Bir de buna paralel bir doğru daha ben çizeyim. Şuradan. Paralelliği sağladım. Paralelliğe bakıyorum. Z kuralından bura 60'tır. Makas kuralıdır. Ne dedik? Birbirine bakanlar eşittir 60. Başka ne gibi kural kullanabilirim? Şöyle kullanabilirim. 100 ise buraya 80 kalıyor. 80 60 daha 140. Buraya da 40 kalıyor. Buranın tamamı 180 olduğu için alfaya ne kalıyor buradan? 140 derece kaldığı da görülüyor. 2 Ceyhan. Hemen kuralları öğrenip 3. soruya da girelim. M kuralı adı üstünde bak M'ye benziyor. Bu M kuralı şöyle de işlenir. Buna dikkat et. Burası çok kaçırılan şey. M yukarıda bakabilir. Tamam mı? Aşağıda bakabilir. Sola da yatık olabilir. Bu M olmadı. Bu W gibi bir şey oldu. Tamam mı? M böyle de olabilir. Geçerli. Şu kural nedir ama kritik nokta nedir? Şu alt taraflı üst tarafın şu birbirine bakanların paralel olması bu kuralın işlenmesi için geçerlidir. Kural. Bu böyle M kuralı var. İki paralel çizgi var. M şeklinde olduysa sola bakanların toplamı sağa bakanların toplamına eşittir. Bir de bunun çoklusu var. Yine iki doğru var. Yine M gibi ama buraya böyle yapıyoruz. Birden fazla dönüm noktası var. Buna sağ sol kuralı ya da diğer adıyla testere ağzı kuralı da diyebiliyoruz. Yine aynı mantık geçerli. Sola bakanların toplamı sağa bakanların toplamına eşittir gibi bir bilgi öğreniyoruz. Şimdi bunun uygulamasına geçelim. Kural sağlanabilir mi? Sağlanabilir. Çünkü altı ile üstünü birbirine paralelliği verilmiş. Sola bakanların toplamı 45 ile 35'in toplamı sağa bakan zaten bir tane var. X'e eşittir. X buradan 70, 45 ile 35'in toplamında ne olur? 80 derece olarak bulunuyor. Cadana.
Yine kural geçerli mi? Geçerli. BA en üst en alta paralel. O zaman sola bakanların toplamı 30 ile 70'in toplamı 100. Sağa bakanların toplamına eşit. 80 ile alfanın toplamına eşittir. Alfayı buradan kaç buluyoruz? 20 derece olarak rahatlıkla bulabiliyoruz. 4 Bursa. Kural öğreniyoruz yine. Soruları bunlarla çözeceğiz çünkü. Bilgi notu. Kalem ucu kuralı diyoruz buna. Kalem ucu. Kalem ucuna benziyor çünkü sivri bir kalem gibi. Peki burada hangi kural var? Burada şu kural var. Bak. Kalem ucunda 1 dönüş, 2 dönüş, 3 tane dönüş var ya. Bu 3 açının toplamı 180 derecedir. 360 derecedir pardon. Bir de ispatını yapalım. Senin aklında kalsın iyice. Bu buna paraleldi zaten. Aha, kalem ucunun kuralının en önemli şeyini unuttuk söylemeyi. Yine üst tarafla alt taraf paralel olmalı. Yoksa olmaz. Bak şunu uzatalım. İspatını yapalım. Buraya ben ne diyebilirim? Buranın tamamı 180 olduğu için 180'den şu parçayı çıkardım mı buranın ölçüsünü bulurum. Yani buraya 180 eksi x1 diyebilirim. Aynı mantıkla buraya 180 eksi x3 diyebilir miyim? Diyebilirim. Ben az önce testere M kuralını öğrendim bak. Sola bakanların toplamı. Yani 180 eksi x1 ile 180 eksi x3'ün toplamı sağa bakana eşittir. Bu da x2'ye eşittir. 180 180 daha 360 eşittir. Bu buraya eksi x1 x1 olarak karşıya geçti. X2 zaten burada var. X eksi x3'te karşı x3 olarak geçti. Anında ispat. Şimdi şuna dikkat edeceğiz. Yine bu buna paralel olmak üzere bak. Yine böyle şuradaki gibi bir kural ama burada bir dönüş yok. Birden fazla dönüş var. Çok dönüş var. N tane dönüş varmış. Bunların, bu açıların toplamını bulmak için sana güzel bir pratik vermiş. Diyor ki kaç tane diyelim köşe var? N tane. Köşe sayısının bir eksiğini 180 ile çarptın mı şu dönüşlerdeki açıların toplamını buluyorsun. Diyelim 10 tane köşe var. 1 eksiği 9, 9 çarpı 180 1620 derecedir diyoruz. Şimdi bunları uygulayacağız tabii ki. Tamam falan falan falan. Kural gereği M kalem ucu kuralında ne demiştik? 1, 2, 3 köşenin toplamı 360 derecedir. 100, 120 ve x'in toplamı 360 derece olacak. 220 artı x eşittir. 160 yazacaktım yanlışlıkla. 360 x buradan kaç gelir? 140 derece olarak da bulunuyor. 5 Edirne. Bak bu soru <laughs> bir tek ilerlediği için belki şaşırabilirsin. Şaşırma. Aynı kuralları tekrar tekrar uyguluyorsun. Yaptığın ekstra bir şey yok. İşte orada telifli, buraya gitmeyelim. Seni kaldıralım baba.
Aşağıdaki saksıda dalları renkli olan yapay çiçek bulunmaktadır. Dikkat et. Aynı renkli dallar birbirine paralel olduğuna göre eksi eksiye fark. Aynı renkli dallar paralelmiş. Bak mavi, mavi, mavi. Bunlar birbirine paralel. O zaman kuralımızı hatırlayalım. Paralel iki doğru var çekiyor. Şu yöndeşlikti. Bak paralel iki doğru. Bir kesişen varsa yöndeş açıdan burada 40'tır. Burada 40'tır. Burası 180 tamamı. O zaman x'e ne kalıyor o zaman? 140 kalıyor. Ben şimdi geçtim diğerini hesaplamaya. Kahverengi dallar da birbirine paralel. Yöndeş açılardan o zaman buraya Y ise burada Y. Y ile 150'nin toplamı 180 yapıyor. Y ne kalır o zaman? 30. X'i 140 buldum. Y'yi de 30 buldum. Aradaki fark istiyor. Bu da 110 derece olarak rahatlıkla bulunabiliyor. 6 Denizli. Şimdi peki X'i soruyor. Şöyle bir yorum yapalım seninle. Bak. A, A eşit işaretler eşit açıyla göre ifade edilir. B, B. Kaç köşe var? Az önce şu kuralı hatırlattık. Bak gösterelim. Köşe sayısının bir eksiğini 180 ile çarp köşelerin açıları toplamını bulursun. Bunda kaç köşe var? 1, 2, 3, 4 köşe var. 1 eksiği 3. 180 ile çarptığımı bunların toplamı 540'mış bu açıların. Hangi açıların? Şuranın, şuranın, şuranın ve şuranın toplamı 540. Biraz da pratik olalım artık. Bak 110 ile 130'u topladığımı ne yapacak? 240. Geri kalan iki açı 2 tane A ve 2 tane B eşittir 540'a eşit. 2A artı 2B eşittir 300. A artı B dediğim derece 150 derecedir. A N B bunun toplamı 150 derece. Bu bir üçgen olduğu için iç açıları toplamı 180 olacak. 150 180'e tamamlamak için de x lazım, 30 derece bulunuyor. 7 Bursa. Birden fazla çözüm yolu yapabilirsin tabii ki. Şunları uzatabilirsin arkadaşım. Nasıl bir çıkarım yapacağını görebilirsin. İki yola da çözelim. Hadi senin için iki yola da çözelim. Birinci yol. Bunları uzattık. Bak. Nasıl bir diyelim? 50 ise burası ne olur? 130, 180'e tamamlaması lazım. Üçgen iç açılar toplamı 180 derecedir. 130 10 daha 140. Buraya ne kalıyor? 40. Makas kuralı. Buranın ise karşısı da aynıdır demiştik. Öyle değil mi? Evet. Bura 40 ise burada 40. Aynı mantık. 60 ise burası ne olur? 120. 120 20 daha 140. Buraya kalıyor 40. Burada 40. Bak şuraya dikkat et. M kuralı. M kuralı sola bakanların toplamı sağa eşit bakanlara eşittir. Alfa 40 artı 40'tan 80 bulunur. Cevabı bulduk. Bir de bir alternatif sunalım. Rengini değiştirelim. Bak bunda bu birbirine paraleldi. Kırılma noktalarından paralel çiz demiştik. Kırılma noktası burası. AB'ye paralel çizdim. Buradan da hem AB'ye hem FG'ye bir paralel daha çizdim. Ne gibi bir yorum yapabilirim? Şöyle. Paralel miydi? Bak. Z kuralını işletirim.
Bura 50 ise buranın tamamı da 50 değil mi? Evet. 50 ise buraya 40 kalıyor. Aynı mantık Z kuralı. 60 ise buranın tamamı da 60'tır. 20'si gözümüzün önünde. Buraya ne kalıyor? Şu kırmızı yere 40. Şimdi geliyoruz son finişi yap, bitirişi yapmaya. Paraleldi. Bak M kuralını bir de burada işletiyorum. Çizgisini düzgün çizeyim ki çizim yerimiz karıştırılmasın. Güzel. Şurayı da çektim. Burayı da çektim. Sola bakanların toplamı 40 40 daha 80. Sağa bakanı eşittir. Yine aynı cevabı bulduk. Geometri yanılmaz. 8 Denizli. Diyoruz. Bu soruda telifli olduğu için geçiyoruz. Bu test de bitti arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.